Evet arkadaşlar, şimdi kılcal damarların yapısını görelim. Kılcallarda madde alışverişi nasıl oluyor bunu görelim. Şimdi burada yeşil renkle gördüğümüz damar, bakın doku hücrelerinin arasında bulunuyor. Yalnız bu bir kan kılcalı değil, bu lenf kılcalı. Şimdi bunun bazı vücudumuzda görevleri var. Bunları ileride e, sindirimde göreceğiz, bağışıklıkta göreceğiz. E, ama ben yine bu ünitenin sonunda bu görevleri bir toparlayacağım size. Ve doku hücrelerinin arasında, doku hücrelerinin arasındaki sarı sıvı sarımsı renkte olur genellikle. O da doku sıvısıdır. Şimdi kan kılcalına bakın. Kan kılcalını doku hücrelerinin arasına yayılmıştır. Vücutta en çok geniş alanı kaplayan kılcallar, e, damarlar kılcal damarlardır. Ve kılcal damarların biliyorsunuz bir ucu atar damarla bağlantılı, bir ucu da toplar damarla bağlantılı. Atar damarla bağlantılı bölgede dolayısıyla kan basıncı daha yüksek. Çünkü atar damarlarda kan basıncı çok yüksekti. Neden yüksekti hemen hatırlayalım. Çünkü karıncıklardan çıkıyordu. Karıncıkların itme gücü kan basıncını yaratıyordu ve karıncıklara en yakın damar direkt kendisi karıncıklarla bağlantılı. Bu yüzden kan basıncı atarda çok yüksekti. Bakın atar damar ucunda kan basıncı çok yüksek. Toplar damar ucuna doğru gittikçe kan basıncı ne oluyor? Azalıyor. Peki kan basıncı itme gücü müdür? Evet. Kanın damar duvarına dışarıya doğru yaptığı itme gücüdür kan basıncı. Dolayısıyla bakın atar kılcal damarı ikiye bölelim ortalama olarak. Bir ucu atar damar ucu olsun. Yani atar damarla bağlantılı ucu. Bir ucu da toplar damar ucu. O da ne demek? Toplar damarla bağlantılı ucu demek. Atar damarla bağlantılı ucunda kan basıncı çok daha yüksek olduğu için dışarıya doğru madde çıkıştığını görüyoruz. Besin, oksijen, hormonlar bu şekilde e, doku sıvısına geçip hedef hücrelerine ulaşabiliyor. Ve toplar damar ucunda kan basıncı daha düşük. Yani itme gücü daha düşük. Fakat bu sefer ozmotik basınç kan basıncına göre yüksek kalıyor. Birazdan ozmotik basınçla kan basıncı dengelemesini tekrar söyleyeceğim. Burada genel bir anlatım yaptım. Toplar damar ucunda kan basıncı daha düşük olduğu için içeriye doğru hücrelerin oluşturduğu atıklar, karbondioksit gibi maddeler damarın içine doğru geliyor. Ve bu şekilde kılcallarda kan, kıl, madde alışverişi gerçekleşmiş oluyor. Peki kılcalların sadece bakın tek katlı yassı epitel yani endotelden oluşması, aynı zamanda kanın akış hızının bu damarlarda çok daha yavaş olması dolayısıyla ne yapacak? Madde alışverişini verimli hale getirecek. Yani kan oradan böyle çok hızlı bir şekilde geçse gerekli madde alışverişini yapamaz, geçmiş gitmiş olur. O yüzden hız, akış hızı kılcallarda her zaman en azdır. Bunu unutmuyoruz. Peki gelelim şu kısma. Bakın Starling hipotezi bu biraz önce anlattığım madde alışverişini açıklıyor. Şöyle açıklıyor. Diyor ki kanın içinde diyor iki tane protein var. Biz kan proteinlerinin hepsini kan dokuda göreceğiz. Ama burada iki tane protein var. Biri albümin, biri de globulin. Bu ikisi diyor kanın damar içindeki kılcal damar boyunca protein ozmotik basıncını dengelemekte görevlidir diyor. Peki atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru kılcaldaki kan basıncı ne oluyordu? Bakın azalıyordu. Kan basıncı dışarıya doğru olan itme gücü olarak düşünün. Ozmotik basınç bir emme kuvveti doğurur. Ozmotik basınç da emme kuvveti biliyorsunuz doğru orantılıdır. Dolayısıyla ozmotik basınç da emme kuvveti yaratır. Şimdi A B aralığına dikkat edin. A B aralığında kan basıncı daha yüksek bir değerde. Bakın ozmotik basınç daha düşük bir değerde. Ozmotik basınç yirmi sekiz milimetre civa. Yalnız bu damar boyunca sabit. Yalnız A B aralığında kan basıncı daha yüksek. Bu yüzden dışarıya doğru madde geçişi oluyor. Şimdi yalnız sorularda şuna lütfen dikkat edelim. Mesela normal akciğer e, kılcalları hariç bütün kılcallarda dışarıya doğru oksijen çıkar, içeriye doğru karbondioksit alınır. Fakat akciğer kılcallarında kirli kan temizleniyor. O yüzden dışarıya ne çıkacak? Karbondioksit çıkacak. Damara doğru, yani akciğerlerden damarına gelecek oksijen gelecek. O yüzden hangi kılcaldan bahsediyoruz, hangi madde geçiyor, çıkıyor, giriyor, bu kısımlara dikkat etmeniz lazım. Şimdi B C aralığına bakalım. B C aralığında evet damar boyunca ozmotik basınç değişmedi ama B C aralığında kan basıncı ozmotik basıncın bakın altına düşmüş. Dolayısıyla emme kuvveti ne demek? Daha yüksek demek. Damardan e, doku sıvısından içeriye doğru neler geliniyor, neler alınıyor? E, bazı atıklar olabilir, e, bazı e, karbondioksit gibi gazlar olabilir. Mesela karaciğer kılcallarından geçiyorsa karaciğerin ürettiği üreyi alabilir. Yani hangi madde alışverişi yapılacaksa bu Starling hipotezine göre, yani bu kurala göre yapılıyor. Peki çıkan madde giren maddeden daha fazla olduğunda doku sıvısında bir miktar madde birikimi başlayacak. Bu madde birikimini önleyen kim? Biraz önce değindiğimiz lenf kılcalları. Lenf kılcalları doku sıvısındaki fazla biriken maddeleri alarak dokular arasında sıvı birikimini, yani ödemi önlemiş oluyor. Şimdi ödem ve ödemin, e, ödeme neden olacak e, olaylara bir bakalım. Kan kılcallarında kan akarken fazla doku sıvısını bakın ye, e, yeşil renkte gösterdiğimiz lenf kılcalı alıyor.
Bu doku sıvısının fazla artması, dokular arasında sıvı birikimine biz ödem diyoruz. Lenf kılcalları bu fazla doku sıvısını alarak ödemi önlüyor. Peki ödem nedenleri neler olabilir? Şöyle düşünün. Ee, dışarıya çıkan madde miktarının daha fazla olması durumunda ödem olacak. Demek ki kan basıncının yüksek olduğu zamanlar ödem oluşabilir mi? Evet. Kan basıncının normalin üzerinde olması ödem sebebi. Veya e, lenf kılcalları tıkalı olduğunda bu maddeleri alıp geri dolaşıma katamayacak. O zaman bu da ödem sebebi. Kanın ozmotik basıncı düşük olursa damarın içine doğru madde alışımı, alışı zorlaşacak. Bu da ödem sebebi. Protein, kan proteinlerinin miktarının azalması zaten kanın ozmotik basıncını düşürür. Bu da ödem sebebi. Doku sıvısı, dışarıdaki doku sıvısının ozmotik basıncı yüksek olursa kendine doğru damar içinden sıvı çekmeye başlar. Bu da ödem sebebi. Ve aşırı tuzlu beslenme zaten kan basıncını ve tansiyonu artırmıyor mu? O zaman bu da ödem sebebi. Ödem sebepleri bunlar. Ödem e, özellikle en çok lenf kılcallarının tıkalı olması nedeniyle oluşabiliyor. Hatta buna e, fil hastalığı deniyor. Fil hastalığı denmesinin sebebi şudur arkadaşlar. Bacak çok fazla e, kalınlaşıyor ödemden dolayı ve hücreler yavaş yavaş e, damarlardan uzaklaştığı için, araları suyla dolduğu için, damarlardan uzaklaştığı için besinsiz kalıyor. Dıştaki deri hücreleri ölmeye başlıyor ve bir filin derisi gibi pıtırtılı hale, nasırlı hale geliyor. O yüzden fil hastalığı deniyor. Gelelim toplar damarlarda kanın akışını etkileyen faktörlere. Bakın toplar damarlar kanın akışının zor olduğu damarlardır. Çünkü kan basıncı çok düşüktür. Bunlar kalbin karıncıklarına en uzak damarlar. Çünkü bizim kanımız atar, kılcal, toplar yönünde ilerliyordu. O halde toplarlar e, karıncıklara en uzak olduğu için kanın akışı oldukça zordur. O zaman, o zaman gelelim şuna. Bakın, kulakçıklar gevşerse bir emme kuvveti doğacak, bir vakum gücü doğacak. Bu toplar damarlardaki kanı kalbe doğru çekecek. O zaman bu kulakçıkların gevşemesiyle oluşan emme kuvveti kanın toplar damarlardan kalbe doğru gelmesinde olumlu etkiye sahip. Negatif göğüs iç basıncı. Arkadaşlar soluk alışverişi sırasında göğüs basıncının negatife düşmesi yine e, ne yapacak? Göğüse doğru, kalbe doğru bir emme gücü doğuracak. Yine toplar damarlarda kanın e, kalbe doğru akışı kolaylaşacak. Peki damar içinde bulunan kapakçıklar. Bunlar yarım ay kapakçıkları arkadaşlar. Bunlar sadece yönü kalbe doğru açılır ve böylelikle yükselen kanın tekrardan aşağı düşmesini önler. Fakat Toplar damarlardan üst ana toplar damarı, akciğer toplar damarı kalbe üstten gelen damarlar. Dolayısıyla bunlar yer çekimiyle aynı yönde geldiği için bu damarlarda kapakçık bulunmasına gerek yok. Peki damar yapısındaki düz kaslar. Arkadaşlar damarın çeperindeki düz kaslar kasıldığında damarı daraltır. Damar daralırsa içindeki kan bir miktar yükselir, olumlu etkiye sahip. Hem damarın etrafındaki yapısındaki düz kasları düşünün. Bir de damarın içinden geçtiği mesela bacak kaslarını düşünün. Bacak kaslarımızdaki yani o çizgili kaslarımız kastığımızda bu kaslar da damarı daraltır. Kan yine bir miktar ne yapabilir? Yukarıya doğru çıkabilir. Bu da olumlu bir etkiye sahip. Peki yer çekimi. Yer çekimi biraz önce değindik. Üstten gelen toplar damarlar için olumlu ama alttan gelen toplar damarlar için olumsuz etkiye sahiptir. Arkadan gelen kanın öndekini itmesi, yani karıncıkların sürekli kasılarak kan pompalanması bir şekilde arkadan gelen kanın toplar damarlarda öndeki damar, kanı itmesini sağlayacak. Bu da yine olumlu etkiye sahip. Damarların isimlendirmesine ve damarların içindeki bazı madde miktarlarına dikkat etmek gerekiyor. Bakın, beynimiz burası. Beyne gelen damar tabii ki de temiz kan taşıdığına göre aortun bir kolu, adı beyin atar damarı. Bunu özel olarak şah damarı olarak da görebilirsiniz. Beyin atar damarı ya da şah damarı. Beyinden çıkan kirli kanı çıkartan ise beyin toplar damarı. Peki baktığımızda midemiz, midemize de temiz kan lazım. Bağırsaklarımıza da, böbreklerimize de, yani bütün organlarımıza, hatta kalbimize bile temiz kan lazım. Hepsi aorttan dallanan damarlarla geliyor. O halde baktığımızda bakın aort atar damarı kalpten çıktı. Kollara ayrılmaya başladı. Beyne ayrılan kolu beyin atar damarı, mideye giden kolu mide atar damarı, böbreğe giden kolu böbrek atar damarı, bağırsağa giden kolu bağırsak atar damarı bu şekilde dallandı. Peki şunu düşünelim. Diyelim ki aort atar damarındaki kanda oksijen oranı yüzde doksan. Peki yüzde doksan oksijen var diyelim. Biz bu damardaki kanı kollara ayırsak içerisindeki çözeltinin ne olacak? Yüzde oranı değişmeyecek. Yani şöyle düşünün. Bir miktar çözeltiden, yüzde otuzluk bir çözeltiden bir miktar da alsan, bir kaşık da alsan aldığın çözeltinin yoğunluğu yine yüzde otuzdur. Aa, o zaman aort atar damarının oksijen oranı yüzde doksansa beyin atar damarınınki de yüzde doksandır.
Mide atar damarınınki de yüzde doksandır. Böbrek atar damarı da yüzde doksandır. Peki bizim vücudumuz hangi organa daha çok oksijen gitmesi gerekiyorsa oralara daha çok oksijen götürmeyi nasıl ayarlıyor? Şöyle düşünün, yemek yedik diyelim. O zaman midemiz için ve bağırsaklarımız için çok oksijen lazım. O zaman ne oluyor? Sinirler, sinirler ve hormonlar birlikte mideye giden atar damarın çeperini genişletiyor. O zaman mideye daha çok kan gitmiş oluyor. Dolayısıyla daha çok oksijen gitmiş oluyor. Bacaklara, beyne giden atar damarlarını ne yapıyor? Daraltıyor. Oralara biraz daha az kan gitmesini sağlıyor. Böylelikle bir denge oluşturuyor. O yüzden yemek yedikten sonra üstümüze bir rehavet çöküyor, bir uyku çöküyor. Veya diyorlar ki yemekten hemen sonra spor yapılmaz. Çünkü yemek yediğimiz anda kanın ne tarafa gideceği konusunda vücut şaşırır ve bizi zorlar bu durum. Peki bu yüzde doksan oksijen miktarı nerede değişecek? Sadece kılcallarda. Çünkü madde alışverişi sadece kılcallarda olur. O zaman mide atar damarı, bağırsak atar damarı ve böbrek atar damarı, bunlar e, kalbin altındaki organlar ve bunlara giden kollar aortun kolu dedik. Tamam. Şimdi mideden çıkan ve bağırsaktan çıkan damar, dikkat edin, kapı toplar damarı. Şimdi neden mide atar damarı ya da bağırsak atar damarı, toplar damarı yok? Şundan dolayı. Kapı toplar damarı karaciğere giren bir damardır direkt. Ana dolaşıma, altına toplara bağlanmaz. Bunun sebebi şudur. Bunlar bizim arkadaşlar sindirim organlarımız. Yediğimiz yiyecekler, e, sindirdiğimiz zaman, bu yiyecekleri sindirdiğimiz zaman belli miktarda monomerler oluşuyor. Bunlar direkt kana katılırsa bizim e, kandaki monomer miktarımız tamamıyla bozulur. Mesela diyelim ki on bin tane glikoz çıktı. Bu kana katıldığı anda hepsi birden kontrolsüz şekilde şeker komasına gireriz. O yüzden sindirim organlarından çıkan toplar damarlar özeldir. Adı kapı toplar damarıdır ve bunlar karaciğere girer. Karaciğer gelen kandaki madde bileşimini ayarlar. Vücuda ne kadar ihtiyaç varsa o kadarını bakın karaciğer toplar damarıyla altına toplara verir ve altına toplardan direkt kalbe gelir. Ve böbrek toplar damarı direkt böbrekten çıkıyor, altına toplara bağlanıyor. Sadece dikkat etmeniz gereken nokta şu: sindirim organlarından çıkan özel toplar damarlarının adı kapı toplardır ve bunlar direkt altına toplara bağlanmaz, karaciğere bağlanır. Karaciğerden çıkan karaciğer toplar damarı altına toplara bağlanır.